Herkese selamlar arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümü ve yeni bir sneak peek yani güncelleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ekranda gördüğünüz gibi kupa yolu tamamen yenileniyor ve ödülleri arttırılıyor. Yeni bir etkinlik var ve %2000'e varan ustalık çılgınlığı veriyor arkadaşlar. Yanlış duymadınız, %100 ya da %200 falan değil, %2000 ustalık çılgınlığı. Ve bunun dışında da tabii çok fazla ödül var. Ve ustalıkların yerine rekorlar geliyor arkadaşlar. Kupa yolu 70K'dan 100K'ya uzatılıyor. Etkinlik ve fazlası inanılmaz şeyler var. İnanılmaz fazla kaynak toplayabileceğiz ücretsiz olarak. Videoyu mutlaka sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Lütfen bu tür ücretsizlerle ilgili videoların devamı için aşağıdan bir tane de like atmayı unutmayın. Bu videoda 10.000 like'a ulaşabilirsek çok sevinirim. Öncelikle oyuna girdiğimiz zaman bir post paylaşıldı arkadaşlar ama post şu anda gördüğünüz gibi İngilizce. Şimdi ben size bunu çok da fazla burada yazı var. Bunu kısa bir şekilde özetleyeceğim. Neler yapmamız gerekiyor? Yeni güncelleme gelmeden önce bunlardan bahsedeceğim. O yüzden sadece videoyu izlemeniz, dinlemeniz yeterli olacak. Brawl Stars ekibi ustalıklarınızı toplamak için son şansınız şeklinde bir video paylaştı arkadaşlar. Şimdi bu videoyu izleyeceğiz. Öncelikle X üzerinde yazı olarak paylaştıkları kısa bilgilendirmeye bir bakalım. Aynı video ile birlikte şöyle bir şey paylaştılar. %1000 ustalık çılgınlığı bonusunun kilidini açacaksın. Hatta %2000'e kadar gidebiliyor. Topluluk etkinliği çubuğunu doldurmak ve harika ödüller kazanmak için 700 milyar ustalık puanı kazanın. Ödüller şunları içerir: efsanevi ve hiper şarjı star hediyeleri, mega kupa kutusu, özel kozmetik ödülleri ve %1000 hatta %2000'e kadar ustalık çılgınlığı. Günlük ustalık sınırı her ustalık çılgınlığı artışıyla artar. Birazdan bahsedeceğim. Hani normalde günlük 6000 ustalık puanı sınırı var. O da tabii ki de artacak. Ustalıkların kaldırılması ve rekorların, aslında burada records diye geçiyor arkadaşlar. Onu kayıt diye çevirmiş ama iki anlamı var. Hem kayıt hem de rekorlar anlamına geliyor. Buradaki records dediği muhtemelen rekorlar anlamında. Ustalıkların kaldırılması ve rekorların doğuşu artık kupa yolu yeniden çalışması hakkında daha fazla bilgi için oyun içindeki blog gönderinizi kontrol edin. Yani o biraz önce gösterdiğim upuzun yazıdan bahsediyor. Onu kontrol etmeye hiç gerek olmayacak. Ben zaten şimdi anlatacağım. Hemen videoya geçelim. Bu alttaki videoda aynı bu arada. Bunu YouTube'dan izleyeceğiz altyazılı olması için. Ustalıkları %1000 güçlendiriyoruz diyor.
We are boosting masteries by 1,000%! And we are deleting masteries out.
Ve ustalıkları ardından siliyoruz.
And we are giving birth
Ve kayıtların doğumuna şahit oluyoruz. Bu arada buradaki Türkçe çevirisinde de yine kayıtlar diye çevirmişler arkadaşlar. Belki oyunun içinde de rekorlar yerine kayıtlar şeklinde görebiliriz yeni özelliği. İsim olarak ne olacağını artık geldiği zaman göreceğiz. Ne zaman gelecek falan onları da söyleyeceğim videoda bu arada.
to records!
Whoa, these guys are crazy.
Yok artık, çıldırmış bunlar.
1,000 Masteries is our newest and longest
En yeni ve en uzun topluluk etkinliğimiz 1000 ustalık.
community event.
You have to collect mastery points by winning matches, and if the whole community reaches a friggin' 700 billion mastery points, you will get 1,000
Maç kazanarak ustalık puanı toplayacağız. Topluluk olarak tam 700 milyar ustalık puanına ulaşılırsa %1000 ustalık çılgınlığı bonusu kazanacağız arkadaşlar. %1000 ustalık çılgınlığı kazanırsak mesela yaklaşık 10 kat ustalık kazanabileceğiz. Bu durumda günlük cap yani günlük sınırda 6000 ya %1000 yani atıyorum 10 ya da 11 katına çıktığı zaman 6000'de 6000 yerine 10 ya da 11 katına çıkacak. Yani 60.000 ya da 66.000 falan olacak. Yani burada ne kadar ustalık çılgınlığı oranı varsa o günlük sınırda o kadar artacak. O yüzden merak etmeyin. Devam edelim isterseniz.
Mastery Madness bonus.
This is how it feels playing normal Mastery Madness.
Normal ustalık çılgını oynamanın hissi böyleyse bakın arkadaşlar normalde mesela ustalık çılgınlığı bonusu artı 25 diyor. Şimdi 1000 ustalık etkinliği oynamak işte böyle hissettirecek bak şimdi.
And this is how it feels playing the 1000 Masteries event.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Böyle bir şey var mı? Bak Mastery Madness ustalık çılgınlığı bonusu artı 850 diyor ve gördüğünüz gibi artı 935 ustalık almış tek bir maçta. Yani bu ne demek arkadaşlar? Bütün karakterlerin ustalığını çok kolay kasabileceğiz. Ama bir yere kadar kasmamız lazım. Sonuna kadar kasmamıza gerek yok. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Herhangi bir hata yapmanızı istemiyorum. Çünkü belli bir yerden sonraki ödüller rekorlar ya da kayıtlar denen o yeni özelliğe aktarılacak. Ama kaynaklar başka bir yere aktarılacak. O yüzden dediğim gibi lütfen sonuna kadar izleyin. Hemen devam edelim. Bakın bu inanılmaz bir şey. Yani tek bir tane iki tane maç kazanıp oradaki seviyeyi bir üst seviyeye falan taşıyabileceksiniz. Çok kolay bir şekilde ustalık kasılabilecek. Ama bunun için şu anda başlamış olan etkinlikte mümkün oldukça ustalık puanı kasıp oyunun içerisindeki şuradaki barı yukarıya doğru çıkartmamız lazım arkadaşlar ve şuralara kadar gelmemiz lazım. Yani bol bol oyun oynuyoruz ve ustalık kasıyoruz. Şu anda yapmamız gereken bu. Devam ediyorum videoya. İnanılmaz bir şey bu arada.
To collect mastery points, you either have to win a match or be the star player of
Ustalık puanı toplamak için bir maç kazanmalı veya kötü rastgele takımınızın en iyisi olmalısınız. Yani yıldız oyuncu olduğunuz zaman da yine ekstradan ustalık puanı kazanıyorsunuz.
your bad random team.
And remember, Drew,
Oh wow, it's Master Marcio.
Ve Drew şunu unutma. Vay canına Usta Marzio.
Mastery as a daily cap, but for this event, the cap will be boosted as well.
Ustalığın günlük sınırı vardır ama bu etkinlik için sınır da yükseltilecek.
Every mastery
Biraz önce söylediğim gibi kazanan her ustalık puanı topluluk hedefine katkı sağlar.
point the community gets contributes to the community goal. But to be able to benefit from this event, you have to play it.
Ne var ki bu etkinlikten faydalanmak için etkinliği oynamanız gerekir.
Play your mastery, mastery.
Ustalığınızı gösterin. Ustalık. Bu arada bir dakika, orada bir şey yazıyordu. Ne yazıyordu? Lütfen bizi dava etmeyin Metallica gibi bir şey yazıyor. Burada bir şarkısına gönderme yapıyor çünkü Drew. Tabii ki bu bir espri yani öyle bir şeyden tabii ki de Metallica öyle bir şey yapmayacak ama öyle espri dolu bir gönderme yapmışlar Metallica'ya da. Çok kötü, kolay iş falan.
To follow the community progress, tap this news button on the main
Topluluk ilerlemesini takip etmek için ana ekrandaki bu haberler düğmesine dokunun diyor arkadaşlar ve oradan ilerlemeyi falan takip edebiliyorsunuz siz de. Her zamanki topluluk etkinlikleri gibi aslında şu anda mümkün oldukça ustalık kasacağız ve ustalık barı yukarıya doğru ilerleyecek. %1000 hatta %2000 ustalık çılgınlığına doğru ilerlerken de birçok güzel ödülü kazanabileceğiz. Bu ödüllerin içerisinde Hipercharge Star hediyesi var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada birçok kozmetik var ve burada gördüğünüz gibi kupa kutusu, efsanevi star hediyesi falan, yani bayağı güzel ödüller var. Ama bizim için en önemlisi şuradaki %1000 hatta %2000 ustalık çılgınlığına ulaşmak, umuyorum ulaşabiliriz. Devam edelim videomuza arkadaşlar.
screen. The rewards you get are random star drop, a mega trophy box, a legendary and hypercharge drop, a unique pin, player icon, title,
Alabileceğiniz ödüller: rastgele star hediyeleri, bir mega kupa kutusu, bir efsanevi ve hiperşarj star hediyesi, eşsiz bir rozet, oyuncu simgesi, ünvan. Bu arada oyuncu simgesinin ne olduğu şu anda galiba görünmüyor ama herhalde bir oyuncu simgesi verecekler bu etkinliğe özel olarak ve %1000 ustalık bonusu dahil birçok ustalık bonusu.
And a lot of mastery bonus.
Bu arada %2000'e de ulaşabiliyorsunuz. Gizli bir hedef diye yazıyor. Bakın şu anda en üstte arkadaşlar %2000'e kadar ulaşılabiliyor. Bu inanılmaz bir şey. Merak etmeyin çekirgeler, bu da ne?
The cosmetics will be delivered at the end of the event.
Görsel ürünler etkinliğin sonunda teslim edilecek.
Now, I know what you're thinking.
Ne düşündüğünüzü biliyorum.
Why are masteries being removed?
Ustalıklar neden kaldırılıyor?
Where are my mastery resources going?
Ustalık kaynaklarım nereye gidecek?
What are records?
Everything is explained in this post in the news section, but if you
Kayıtlar nedir? Haberler kısmındaki bu gönderide her şeyi açıklıyoruz diyor arkadaşlar ama gerçekten çok uzun bu arada, onu okuması falan gerçekten çok zahmetli. Bir de üstüne İngilizce, şu anda Türkçesi gelmemiş. Belki sonradan gelir ama zaten bu videoda bütün her şeye bakıyoruz dediğim gibi. Ancak hala okuma yazma bilmiyorsanız sizin için ufak bir özet
haven't learned how to read yet, here's the short version.
Most of the mastery rewards are going to be added to the Trophy Road reward.
demiş. Burada da bir espri yapmışlar. Ustalık ödüllerinin çoğu yenilenmiş kupa yoluna eklenecek.
What?
Nasıl yani? Kupa yolu yenileniyor mu?
Trophy Road reward? To make it a
Ve bu arada ben uzun zamandır kupa yolunun yenilenmesini bekliyordum. Sonunda yenileniyor arkadaşlar. Zaten bu arada Frank sanıyorum yol haritası içerisinde Haziran Brawl Talk'una doğru kupa yolunun yenileneceğini de söylemişti arkadaşlar. Bu yolculuğu yeni oyuncular için daha ödüllendirici kılmak istedik.
more rewarding journey for new players.
Devam edelim bakalım.
This means it's the
Yani bu ustalık kaynaklarını almak için son şansınız arkadaşlar. Bu şekilde yolu var.
last time
Bakın bu şekilde hem buradaki Star Park hikayelerini vesairesini kupa yoluna dahil etmek istiyoruz diyorlardı ya. Bu şekilde en azından belirli şeyleri gördüğünüz gibi farklı farklı yerler var gördüğüm kadarıyla.
you can get your
Oyunun içerisinden bazı gizemleri falan da o kupa yolunun içerisine eklemiş oluyorlar.
resources from masteries. And once a new
Gerçekten bence çok güzel olmuş. Siz neler düşünüyorsunuz kupa yolunun bu yeni dizaynı ile ilgili sadece? Videonun bu dakikasını etiketleyip yoruma yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Yani bu tasarım benim çok hoşuma gitti. Diğer ödüllere falan bakacağız. Sadece tasarımı beğendiniz mi beğenmediniz mi? Dediğim gibi videonun bu dakikasını etiketleyip lütfen yoruma yazın. Ve videoyu buraya kadar izleyip eğer hala like atmadıysanız, bir şekilde like atmayı unuttuysanız lütfen aşağıdan like atın arkadaşlar. Çok güzel bir güncelleme geliyor ve bu videoyu lütfen artık 10.000 like'a ulaştıralım. Bir süredir 10.000 like'a ulaşmaya çalışıyoruz. O video bu video olabilir desteğinizle. Devam edelim.
Trophy Road arrives, you'll be able to claim the improved
Yeni kupa yolu geldiğinde henüz açmadığınız eşiklerden geliştirilmiş kaynakları alabileceksiniz diyor arkadaşlar. Burada da şunu demek istiyor. Eğer diyelim ki belli bir kupaya ulaştınız ama oradaki ödülü tıklayıp almadınız, onlar otomatik olarak toplanacak arkadaşlar. Bu bilgiyi şimdiden söylemiş olayım. Hem ustalık yolunda hem de kupa yolunda hedefe ulaştığınız ama tıklayıp almadığınız ödüller yeni güncelleme geldiği zaman otomatik olarak toplanacak. Yeni güncelleme dediğimiz bu arada muhtemelen arkadaşlar 24 Haziran'da falan olacak. Çünkü muhtemelen 21 Haziran Cumartesi günü Brawl Talk geliyor. 24 Haziran'da yeni güncelleme gelecek. Yani yeni güncelleme dediğim o bayağı bir zaman var aslında. Yani kaze için falan biriktirdiğiniz eğer kupa yolunda ya da ustalık yolunda falan kredileriniz varsa bu perşembe zaten kaze Star yoluna gelecek. Hepsini tıklayıp kazeye verebilirsiniz. Eğer toplasanız da toplamasanız da bir şey değişmiyor. Yani toplamazsanız 24 Haziran'da büyük bir ihtimalle güncelleme geldiği zaman otomatik olarak hem ustalık yolu hem de kupa yolundaki ödüller toplanacak. Henüz Açmadığınız eşiklerden dediği henüz daha mesela ulaşmadığınız kupa yolundaki bir kupa seviyesinden bahsediyor. Yani şöyle örnek vereyim. Mesela ben 62.700 kupanın ödülüne ulaşmışım. Bu ödüle artık tıklayıp almam lazım ya da zaten otomatik olarak toplanacak. Ben bunların hepsini kazede harcayacağım bu arada. Ama bundan sonraki şu hedef var ya arkadaşlar, bu hedefin ödülü değişeceği için bu hedefin ödülünü ayrıca yeni güncellemeden sonra alabileceğiz. Buradaki henüz açmadığınız eşiklerden geliştirilmiş kaynakları alabileceksiniz diye henüz ulaşmadığınız kupa seviyelerindeki ödüllerden bahsediyor yani.
Resources from milestones you haven't unlocked
Devam edelim. Bayağı güzel olmuş. Bu arada dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Karakterler de tekrar kupa yolu içerisine gelmiş arkadaşlar. Bence daha güzeldi bu arada.
yet.
For cosmetic
Ve hemen devam edelim. Bakın Brock falan da gelmiş. Rozet, oyuncu simgesi ve ünvan gibi görsel ustalık ödüllerini
mastery rewards like the pin, player icon and title, you can still get them, but they will be transferred to an achievement-like system called Records, which we'll explain later in Brawl Talk.
almaya devam edeceksiniz. Ama bunlar kayıtlar adı verilen bir başarı sistemine taşınacak. Bunu da daha sonra Brawl Talk'ta açıklayacağız diyor arkadaşlar.
All of these
Yani o en sonunda ustalık yolunun en sonunda 3 tane kozmetik var ya. Hemen şuradan bir tanesine bakalım mesela. Fark etmez, hepsinde aynı zaten. Şurada bakın bir oyuncu ünvanı, bir yeni oyuncu simgesi, bir de yeni rozet. Şu en sondaki 3 tanesi kayıtlar ya da rekorlar denen o yeni özelliğe aktarılacak. Onun dışındakilerin hepsi, yani şuradaki bütün kaynaklar yeni kupa yoluna aktarılacak. Ustalığın kaldırılması dahil tüm bu değişiklikler ve bu etkinliğin bitişi bir sonraki
changes, including the removal of mastery and the end of this event, will happen on the next update day.
And here's a hot tip.
güncelleme gününe denk geliyor. Ufak bir ipucu, ilerleme kaydetmek istiyorsanız mevcut tüm savaşçılarınızda gümüş 3'e kadar ustalaşın.
If you are going for progression, master all possible brawlers up to Silver 3, since you can still get cosmetic.
Çünkü kayıtlardan görsel ürünler almaya devam edeceksiniz. Bunu da şöyle özetleyelim arkadaşlar. Şuradan mesela girdiniz. Ben bunu daha önce birkaç videomda daha söylemiştim. Ustalığa göre sıraladınız. Ustalığa göre sıraladığınız zaman bütün hepsini gümüş 3'e kadar kasabilirsiniz diyor. Yani burada gümüş 3'ün altındaki bütün karakterleri bu ustalık çılgınlığı etkinliğiyle birlikte gümüş 3'e kadar çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Sadece gizemli ve efsanevi karakterlerin ustalık yolundaki bu kaynaklar biraz daha fazla. O yüzden önceliğinizi gizemli ve efsanevi karakterlere verebilirsiniz. Ondan sonra diğer karakterlere geçebilirsiniz. Zaten %1000 ya da %2000 ustalık çılgınlığına ulaşabilirsek 1-2 tane maç yaptığımızda bir seviye atlayacağız. Yani inanılmaz hızlı bir şekilde kasabileceğiz. Ama şu anda bunu yapabilmek için şu anda da ustalık kasmamız lazım ki etkinlikte yukarıya doğru çıkabilelim. O yüzden mümkün oldukça gümüş 3'ün altındaki karakterlerinizi gümüş 3'e yakın olanları önce kasabilirsiniz bu arada isterseniz, siz bilirsiniz. Gümüş 3'e kadar çıkartabilirsiniz bütün karakterlerinizin ustalık seviyesini. Çünkü ondan sonraki 3 tanesi şu son 3'teki yani altın 1, altın 2 ve altın 3'tekilerin tamamı kayıtlar denen yeni özelliğe aktarılacak. Oradan yine almaya devam edebileceğiz. Bir şey değişmeyecek. Ama bütün karakterleri gümüş 3'e kadar kasıp şu anda toplayabiliriz. Daha sonra yeni kupa yoluna aktarılacak bu kaynaklar ve eğer kupa yolunda o eşiği açmadıysanız ikinci bir kez tekrar toplayabilirsiniz. Yani bu şu demek olmuyor arkadaşlar. Diyelim ki buradaki 200 krediyi 60 bin kupanın ödülüne koyarlarsa ben 60 bin kupanın üzerinde olduğum için onu alamayacağım. Ama diyelim ki şuradaki 100 kredinin ödülünü benim ulaşmadığım bir eşiğe koyarlarsa o zaman onu tekrar alabileceğim. Yani buradaki ödüllerin gümüş 3'e kadar diyelim ki kastınız. Bu ödülleri topladınız. Bu ödüllerin tamamını yeni kupa yolundan tekrar alacaksınız anlamına gelmiyor. Ama bunların bir kısmını tekrar alabileceksiniz arkadaşlar. O yüzden kasabildiğiniz kadar karakteri gümüş 3 ustalığına kadar kasın. Özetle yapmanız gereken bu. Ve bunu ne kadar fazla kişi yaparsa aramızda arkadaşlar şuradaki etkinlikte o kadar hızlı ilerleriz. Ve gördüğünüz gibi %500 var mesela, %400 var. Yani ilerledikçe daha da fazla ustalık kazanacağız. O yüzden arkadaşlar bol bol ustalık kasmamız lazım ve bol bol yukarıya doğru ilerlemeliyiz ki yukarıya ilerledikçe çok daha kolaylaşacak işimiz. Burada kayıtlarda görsel ürünleri almaya devam edeceksiniz diyor.
Later from records.
Devam edelim, bitirelim.
Time is short, prioritize mastery.
Zamanınız kısıtlıysa gizemli ve efsanevi savaşçıların ustalığına öncelik vermeyi
Mythic and legendary brawlers.
The 1000 Mastery event starts now.
deneyin. 1000 ustalık etkinliği şimdi başlıyor diyor ve bu şekilde bitiyor video. X üzerindeki paylaşıma baktık, videoya baktık. Buradaki ödüllere bakalım. %100, %200 ustalık, %300, 400 diye devam ediyor. Yanından efsanevi star hediyeleri, oyuncu unvanı vesaire %2000'e kadar devam ediyor arkadaşlar. Ve dediğim gibi buradaki ustalık çılgınlığı oranına göre günlük ustalık kasabileceğiniz maksimum seviye, yani o 6000 olan sınır da yukarıya doğru artıyor. O yüzden çok kolay ustalık kasabileceğimiz bir döneme giriyoruz şu anda. Aslında ustalıklar gidiyor ama ustalıklardaki ödüllerin tamamı kupa yoluna ve kayıtlar denen yeni bölüme aktarılıyor diyebiliriz. Burada benim aklıma gelen sadece şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar şu sebeple zarara uğrayacak olabilir. Diyelim ki burada ustalık yolunda çok fazla işte kredi vesaire biriktirdiniz. Kaze geldi, kazeyi ücretsiz olarak açtınız. Üzerine burada biraz daha kaldı. Onların bir kısmı, yani o kredilerin bir kısmı otomatik olarak toplanacak güncelleme geldiğinde. Ama bu şekilde olan çok fazla arkadaşımız olduğunu pek zannetmiyorum. Yani çok böyle üst seviye kasan ve bütün hani karakterlerin ustalığını falan maxlayanlar varsa aranızda, o zaman onların ödülleri otomatik toplanacağı için belki onlar zarara girecek olabilir. Mesela ben kendim için düşüneyim. Ben şu anda ustalık yolundaki kredileri falan verdiğim zaman kazeyi ancak alabiliyorum. Belki bir miktar fazladan benim de harcanacak olabilir ama yani buradaki ustalık ve kupa yolundaki ödüller, toplamadığımız ödüller yeni güncelleme geldiği zaman otomatik olarak toplanacak, bilginiz olsun. Kazeyi aldıktan sonra kredi falan kalırsa onlar otomatik toplanmış olacak yani. O yüzden isterseniz kaze geldiği zaman kredilerinizi verin, kazeyi açın. Ondan sonra da zaten kalan ödülleri de toplayabilirsiniz ya da toplamayın, otomatik olarak toplansın, siz bilirsiniz, bir farkı yok. Yeni kupa yoluna şöyle bir bakalım arkadaşlar. Sonra da yeni kupa yolunun içerisindeki ödüller nasıl dağıtılacak ve yeni kupa yolu mu eski kupa yolu mu daha iyi? Şu anda kupa kasmalı mıyız kasmamalı mıyız? Buna da bir bakalım. Çünkü şu anda gümüş 3 seviyesine kadar en azından bütün karakterlerin ustalıklarını kasmamız gerektiğini konuştuk.
Kasabildiğiniz kadar ustalık kasın, zaten etkinliğe de katkı sağlıyor. Bütün hepsini hatta gümüş 3'e kasabiliyorsanız hepsini gümüş 3'e kasın. Bunu kasabilmeniz için de bu arada arkadaşlar şöyle bir tüyo daha verebilirim size, bir ipucu daha verebilirim. Kupanızın az olması ama ustalığınızın çok olması çok daha iyi. Ustalık kasabileceğiniz 3 tane yer var. Kupa maçları, mega kumbara maçları ve aşamalı maçlar. Kupa kasmadan aşamalı da ya da mega kumbarada eğer kasarsanız daha iyi olabilir. Çünkü yeni kupa yolu sisteminden o ustalık yolundaki ödülleri ikinci bir kez daha alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz önce söylemiştim ya, daha kupa yolunda ulaşmadığınız eşiğin ödüllerini tekrar alacaksınız. Ama kupa kasmak benim için zararlı mı diye düşünüyorsanız kesinlikle zararlı değil. Kupa kasarak da ustalık kasın, hiç problem değil. Çünkü ustalık yolundaki ödülleri çok kolay bir şekilde alabileceksiniz ve bu ödüllerin bir kısmını yeni kupa yolu sistemi geldikten sonra bir kez daha alabileceksiniz. O yüzden kupa kasarken mega kumbaradan ya da aşamalı içerisinde bol bol ustalık kasabilirsiniz. Şimdi ben size Supercell'den bana gelen bir görsel var arkadaşlar. Bu eski ve yeni kupa yolunu hem 70K'ya kadar hem de 70K 100K arasındaki ödülleri falan gösteriyor. Eski sistemde 70K'ya kadar olan, yani 70.000 kupaya kadar olan, şu andaki kısma kadar olan kaynakları görebiliyorsunuz. Bakın arkadaşlar, eski sistemde 41.000 altın veriyor, yenisinde 109.000 altın veriyor. Bakın burada bütün kıyaslamalar tek tek var. Daha fazla altın veriyor, daha fazla güç puanı veriyor, daha az kredi veriyor. Star hediyeleri artıyor. Efsanevi star hediyesi 7 yerine 25 oluyor. Hiper şarj star hediyesi 8 tane. Ender savaşçı 10 tane süper ender savaşçı, 3600 mücevher ve 70K'dan 100K'ya kadar olan ödüllerde de arkadaşlar bu ödülleri veriyor. 32.400 altın, güç puanı, kredi, efsanevi star hediyesi, hiper şarj star hediyesi, mücevher ve gerçekten yeni kupa yolu 100K'ya kadar çok çok ödüllendirici. Şu anda muhtemelen birçoğunuzun en çok merak ettiği şey bu kayıtlar ya da rekorlar. Artık kayıtlar diye geçecek muhtemelen. Videoda da kayıtlar diye çevirmişler çünkü. Kayıtlar denen ustalığın yerine geçecek olan sistem nasıl bir şey olacak diye merak ediyor olabilirsiniz. Bununla ilgili elimizde çok fazla bir şey yok ama ustalığa benzer bir şey olacaktır muhtemelen. Yine bununla ilgili yeni bilgiler gelecektir. Geldiği zaman ben sizinle paylaşırım arkadaşlar. Şu an için dediğim gibi kasabildiğiniz kadar önceliğiniz efsanevi ve gizemli karakterleriniz olmak üzere ustalıklarını gümüş 3'e kadar tamamlamaya çalışın. Muhtemelen kafanızda çok fazla soru vardır. Sorularınızı da bu arada yorum kısmında sorabilirsiniz arkadaşlar. Mümkün oldukça en azından fazla beğeni alan soruların cevaplarını sizinle paylaşmaya çalışacağım. Ben de bilmediğim bir şey varsa Supercell'den öğrenir sizinle paylaşırım. Bu bir son dakika yeniliği arkadaşlar. O yüzden umuyorum hoşunuza gitmiştir. Ben güzel olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi sizin aklınıza gelen sorular varsa ya da yorumlarınız varsa mutlaka yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Bu videoya lütfen aşağıdan bir tane like atın arkadaşlar. Bu etkinlik şu anda başladı bu arada. Şu an itibariyle ustalık kasmaya başlayabilirsiniz. Tabii ki şu anda ustalık çılgınlığı bölümünde daha başlangıçta olduğumuz için normal seviyedeyiz ama yavaş yavaş önce %100 ile başlayacağız. Böyle bir bonus alacağız. Sonra %200, yüzde işte 300, 400 diye yavaş yavaş yukarıya doğru devam edecek. Şu an kasabildiğiniz kadar ustalık kasmayı unutmayın. Lütfen aşağıdan videoya bir tane like atmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı, bir de dükkandan kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an ekranda en son yüklediğim videomu görebilirsiniz. İzlemediyseniz o videoyu da izleyebilirsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.